Match.
Adrenalin yüklü coşku karşılaşmalarından biri. Derbi Beşiktaş Galatasaray. Türk futbolunun en büyüklerinden ikisi sahaya çıkıyor. İzleyenleri etkileyici bir gösteriden mahrum bırakmamış, Türk futbolunda büyük önem taşıyan bir mücadele. Büyük bir maç olacak gibi görünüyor. Kulağa da öyle geliyor. Atmosfer güzel. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Galatasaray Beşiktaş'a karşı. Hem eski hesaplaşmaların hem de taze umutların maçı olacak.
Maç öncesi duran top ustası, inanılmaz bir sağ ayağı olan gerçek bir lider.
Peki en çok hangisiyle öne çıkıyor?
Saydıklarımdan mı? Maç kazandırmasıyla.
Aksini iddia etmek zor. Messi umut vadeden bir koşu. Bir taç fırsatı. Messi. Lionel Messi mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Scholes aldı topu. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Başarılı hakimiyet. Messi! Gol! Galatasaray'ın golü! Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
Kafasında her şeyi kurdu zaten.
The goal scorer for Galatasaray after twenty-eight minutes is number nine,
Kaleciye bakmadı bile.
Galatasaray öne geçiyor.
Lionel Messi.
Bir dinlesene. Stadın dört bir yanından destek tezahüratlarını duyabiliyoruz.
Lionel Messi.
Defansın arkasına
Lionel Messi.
taç kullanacaklar. Xabi Alonso. Lionel Messi ezili rakibiyle karşı karşıya. Kaleyi deniyor. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek?
Yakına ve yerden oynamak fena fikir değil açıkçası.
Rakibi yanıltmaya yönelik kurnaz bir plan yapmaları gerekiyor değil mi? Orta gönderdi. Beckham alt şut deniyor. Ve topu ağlara yolluyor. İşte bu. Yeni hayatına, yeni serüvenine başlangıç niteliğinde bir gol. Muhteşemdi. Ustaca bir dokunuşun ardından top.
Performans.
sixty-six minutes is number five, David
Şiir gibi bir gol.
İşler epey kolaylaştı.
Beckham.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
David Beckham.
Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
David Beckham.
Devre arası yaklaşıyor. Öndeler, yüzler gülüyor. Güzel yakaladı. Xabi Alonso. Karşı atak şansı.
Lionel Messi topu aldı. Top Scholes'ta. Scholes sürekli savunma hattında açıklar arıyor. Demir Ege Tıknaz.
Two added minutes has been indicated.
Rashica içeri sürmeyi deneyebilir. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Orkun Kökçü boşluğa ulaştırmayı... İşte şut! Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Uzatmalarda iyi.
İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Tam da beklediğimiz gibi ilginç bir derbi oluyor. Devre arasının ardından her şeyin aynı hızla devam edeceği ortada. Galatasaray ilk kırk beş dakikada gelen iki sıfırlık skorla oyunu domine eden taraf. İkinci yarıda birlikteyiz. Yakınında rakip yok. Güzel bir yerde iyi yakaladı. Kartal Kayra Yılmaz ve şut geldi. Ve top ağlarda. Ve ikinci yarı çok hızlı başlıyor.
Parçaların böyle bir araya gelişini izlemek inanılmaz keyifli.
The goal scorer for Beşiktaş, Tammy Abraham.
Beşiktaş maça dönmek için büyük bir adım attı.
Golü bu kadar erken bulmak, oyuncular üzerindeki baskıyı azaltıp skoru eşitlemeye çabalarken daha sabırlı hareket edebilmelerini sağlayacak.
Sola oynadı. Rıdvan Yılmaz. Orkun Kökçü. Üzerinde ciddi baskı var gibi.
Gelecek
Bir saatlik oyun süresini geride bıraktık. Rafa Silva. Maçın gidişatının bir anda nasıl değiştiğini görmek zor değil.
gerçekten de değişti. Farkları yarıya indi. Golden sonra dona kalmış gibi oynamaya başladılar. Maçın geri kalanında oyunlarını nasıl değiştireceklerini izlemek ilginç olacak.
Tehlikeli bir pas. Lionel Messi golünü attı, devamını arıyor. Batistuta topla buluştu. Batistuta! Batistuta inanılmaz bir gol atıyor. Çok klas bir bitiriş. İki gol farkla kendilerini iyice...
Bir kez yaptılar, bir kez daha yaparlar.
Is number ten, Gabriel Batistuta.
Galatasaray farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Gabriel Batistuta.
Her şey plana göre gidiyor.
Gabriel Batistuta.
İdari kadro için standart bir gün. Yani en azından biri için.
Bir kafa. İyi kafa ama gol atamadı.
Teknik direktörün gidişatı değiştirecek taktik değişikliklerine gitmesi gerekiyor. Çok kolay fırsat.
Ses yükseltiyor.
Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi.
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
Cengiz Ünder.
There will be five minutes added time.
Van der Vaart. Top onu bulursa bir şans doğabilir. Kaleci halinden memnun.
İyi bir kontratak fırsatı.
Maç sona